Teknoloji Üzerine Herşey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ücretsiz toplantı yapabileceğiniz, ücretsiz ders yapabileceğiniz, görüntülü konuşma yapabileceğiniz ve Google'un kendi geliştirdiği Google Meet hakkında konuşacağız. Gördüğünüz gibi bunu isterseniz telefonunuza, isterseniz bilgisayarınıza indirerek veya indirmeden de direkt tarayıcınız vasıtasıyla Google Meet yazarak ulaşabilirsiniz bu siteye. Bu sitede gördüğünüz gibi iki şık var. Eğer toplantı başlatmak istiyorsanız yeni toplantıya tıklıyorsunuz veya herhangi bir Google Meet üzerinden düzenlenen bir toplantıya girmek için yine buraya tıklayıp bu toplantının kodunu veya bağlantısını girerek katılabiliyorsunuz. Şimdi biz yeni bağlantı toplantı deyip deneyeceğiz. Buraya tıklayınca gördüğünüz gibi paylaşmak için bir toplantı bağlantısı al diyor. Herhangi bir bağlantı alabiliyorsunuz veya anlık toplantı başlatabiliyorsunuz veya planlayabiliyorsunuz. Google Takvim'de planlayıp mail vasıtasıyla diğerlerine ulaşabilirsiniz. Mesela anlık bir toplantı başlatalım. Katılıyorsunuz diyor şu an. Şimdi kendisi anlık bir toplantı bağlantısı oluşturuyor. Gördüğünüz gibi kamerayı kapattık şu anlık. Sesi de kapatalım. Şu an toplantıyı ayarladı. Yani toplantının bağlantısını vesairesini buldu. Gördüğünüz gibi şöyle göster tıklayalım. Şu an Chrome sekmesinde şu an giriyoruz. Şunu iptal diyelim. Ekran gösterilmiyor şu an. Toplantı ayrıntıları. Gördüğünüz gibi katılma linki. Bunu kopyalayıp katılması istediklerinize gönderebiliyorsunuz. Şimdi şu şekilde beyaz tahta açıp gördüğünüz gibi bu beyaz tahta üzerinden isterseniz işlemler yapabiliyorsunuz. Şu an açıldı tahtamız. Yani bunu ders anlatmak vesaire için kullanabilirsiniz. Şu şekilde yazabiliyorsunuz. Bunu şu an kimseyle paylaşmıyoruz ama paylaş dediğimizde toplantıya katılan kişilerle paylaşabiliyoruz. Ekranın tamamını veya işte herhangi bir uygulamanın penceresini, herhangi bir şekilde bir şeyi paylaşabiliriz. Sesi istersek paylaşmayabiliriz. Bu şekilde paylaşma butonunda şöyle mesela paylaş diyelim. Şu an benim sekmeyi, şu sekmeyi paylaşıyor şu an. Ama burada da devam ediyor şu an.
Bunu durdur deyip durdurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde toplantımız devam ediyor. Şöyle basınca toplantı ayrıldınız diyor ve ana ekrana dönebiliyorsunuz. Veya herhangi bir şekilde bir kod varsa başka birisinin açtığı Google Meet video konferans toplantısına katılabiliyorsunuz. Bu şekilde hiçbir şekilde indirmeden de kullanabilirsiniz veya isterseniz bunun uygulamasını bilgisayarınıza indirip oradan da katılabilirsiniz. Burada ayar kısmından ekstra bir mikrofon veya hoparlör taktıysanız onları ayarlayabilirsiniz. Veya video yine aynı şekilde kamerayı farklı bir kamera eğer kullanıyorsanız veya kullanacaksanız buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ayar kısmı da var. Ücretsiz, tamamen ücretsiz ve görüntü kalitesinde çok güzel olduğu, ses kalitesinin güzel olduğu, Google'ın yapmış olduğu bir görüntülü konuşma programını tanıtmış olduk.